Selamünaleyküm. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, teşekkürler, sağ ol.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyiyim ben de, ne yapayım ya? Şöyle bir çekeyim de. Bir hatıra olarak kalsın. Köyün eski insanlarını. Bunlar şeyde bunlar.
Açtığın kağıdı var. Açtığın kağıdı var. Açtığın kağıdı çekme. Açacağım kağıdı. Neyi nereye takıyor? Açsana.
Selamünaleyküm.
Orayı göster. Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Böyle.
Elin geri çeksene bunu. Dur dur, çıktı ne? Şimdi çıktı ne? Ne diyorsun? Yok.
12 mal, Hacı Bektaş Veli, erler pirler. Bu sene Haydar'a bir para ver ya.
Afiyet şeker olsun, helal olsun.
Teşekkür ettim. Var ol, sağ ol, ömrün çok olsun.
Babana görset bu bardakları burayı, babana görset şurayı.
Allah razı olsun.
Öyle yerde yaşasın, böyle yerlere getir babanı.
Var ol, sağ ol. Cenab-ı Allah her günümüzü böyle yapsın.
Ha.
En kötü günümüz böyle olsun.
Ulan dedelik de var sende.
Var.
Her şey var hocam, kurban oldum.
Dedelik olmaz mı?
Ama benim dedemin duasını bilmiyorsun sen.
Onda bir
Kalenço dedemin.
Ha, onu bileyim.
kardeş Kardeş o
Yiğit bak, kedi yavrusunu gördün mü bak bak. Ya bebek kedi gördün mü?
Bazen şu dedesi.
Bak annesi de burada, bak annesi de orada.
Kardeş o dört dörtlük bir adamı da. Hocam gidenlerin hepsi yok ya. Kurban olayım ya.
La bak hele evine vardım.
Çok teşekkür ettim ben.
Kalenço'yu bir kucakladım, öptüm. Dedem dedim. Bir de anayı kucaklayayım dedim. Etme Muharrem dedi. Beni bir daha kucakladı, anayı kucakladı.
<laughs> Doğru değil mi?
Ula ana kucaklanmaz mı la ana? Ana kız.
Ana ana.
Ana la.
Ya.
Ana ana.
Dün anamızı götürdük sorsana, ötebesini indirdik, yükledik, getirdik, götürdük.
Ha? Ana kucaklanmaz mı ya?
Vallahi anam ya, anam ya.
Ha, dede dedim lan bir de anayı kucaklayayım. Etme Muharrem diyor. Beni bir daha kucakladı, anayı kucaklama diyor.
Çok sağ ol Allah. Ömrümü çok etsin Cenab-ı Allah.
Ulan.
Yarasın.
Hadi bakalım. Köfte köfte.
Bir dua ederdi.
Anayla baban köfteyi severdi la.
Ali Haydar.
<laughs>
Köfte.
Ali Haydar.
At dayı bir tane at.
Ali Haydar beni kucak. Yeğenim bu bantları bana da izlendirir, izletir inşallah.
Ha şimdi görsedin mi?
Evlerini bir öğren de bir beraber gidek la.
Hı?
Hem Hamide'yi 30 senedir görmüyorum ya.
Gelirler ya buraya getirir oğlan ya.
Lan nerede Hamide?
Ya gelince buraya koyar.
La 30 senedir görmüyorum diyorum la.
Öyle mi? Böyle ne halinde.
Ula.
Allah.
Bayramda gelirse getirin bayramda.
Ha.
Oğlu bu.
Şimdi
Kurban bayramına mı? Kurban bayramı.
He.
orada Hamide küçüktü. Ali Ağa köşede oturuyor. Hamide'ye türkü çağırttırdık. Kar mı yağdı Erzurum'un dağına? Kurban olayım potinin bağına dedi. Ali Ağa. <laughs>
Çocuğudur bunlar okuyordu ya.
Ha lan çocuğu.
Okuyordu.
Hastayım hastayım.
Ya senden okudu mu Hamide senden?
Tabii canım.
Soralar ya.
Hocam.
O ne
Ay hocam kurban oldum. Nasıl vuruyorsun bir akına. Vallahi helal olsun hocam. Sen var ya, senin işin hiç yanlış değil la.
Ya.
Abi.
Bozalım mı? Ya okumuş adam, okumuş adamdan zarar gelir mi?
Bak hele.
Nerede ya şey?
Ben köyde hiç kimsenin tenezzül edip de girip de yemek yemediği evde yemek girdim.
Ya. Ama
Bana dediler, sen o eve nasıl girdin? Büyüklerle.
Ha.
Mağrurlarla.
Bravo.
Mağrurlanma padişahım senden bir Allah.
Ha. Ha. Ben orada girerdim, yemeğimi yerdim. Ondan sonra oturdum, çıkardım. Ertesi gün, ya sen o eve nasıl girdin? Nasıl yemek yedin? Ulan.
Öyle şey düşünülmez ya.
Abi derler ki, anan atan görünüyor, çakıldağın sürünüyor.
Ey dünya.
Sonradan görmüşlerden korkacağım.
Evet.
Sonradan görmüşlerden korkacağım. Aa, sonradan görmüşlerden korkacağım.
Ne olmuş?
Ben ceviz. Ondan sonra elma sirkesi, ben bunları kışın tüketiyorum ki ben
Helal.
5'er kilo da sana verik ya. 5 kilo ceviz, 5 kilo badem.
al 5 kilo, yok 7'şer kiloya.
Tamam, 7'şer kilo ver.
Tamam.
Tamam. Yüksekti.
Ha.
Ya o kadar da olur hocam ya.
İşte Muharrem dedem yaşın kaç?
Yaşım 77.
Maşallah.
Ölmeye 23 senem var. Ama doğal afetler hariç. Yangın, deprem, ondan sonra sel, birini çekip vurması hariç 23 sene ömrüm var. Boğazıma, yememe, içmeme çok çok dikkat ediyorum. Çok dikkat ediyorum.
Sen niye yürü?
Şişman olanlar, göbeği büyük olanlara da tavsiyem şu. Ecik boğazlarına hakim olsunlar.
Eyvallah.
Boğazlarına hakim olsunlar.
Hı hı.
Ekmek boş gıda, ekmeği az yesinler. Akşama az yesinler. Ondan sonra sofradan çekilirken bir lokma daha yesem, bir lokma daha yesem diyerek çekilsinler.
Demesinler. Tabii.
Ondan sonra yaşam için bunları uygulamazlarsa ha, öldü. Ne vadesi yetti? Vade yetmez. Cenab-ı Allah hiç kimsenin vadesini erken almaz.
Eyvallah.
Sen kendi boğazına bakmasan, sigara içersen, içkiyi azıcık azıcık yaraşlı hale getirip içmezsen kötü olur.
Sağ ol hocam.
Hı hı.
Onun için diyorum ki boğaz, sağlık, ölüm şuradan girer.
Her şeyi
Yaşam da şuradan girer. Yani şu ağzına sahip olacaksın. Az yiyeceksin, tez yiyeceksin, kıymetli yiyeceksin.
Gel diyeceğim. Temiz diyeceğim.
doğru.
Evet. Bunları uygulayacağız. Hiç bunları uygulamadan yaşamı şey.
Allah sana ömrünü çok versin.
Amin.
Allah başımıza eksik etmesin. Allah senin gibi insanlar devam başımıza durdursun.
Amin kurban olurum. Amin kurban olurum. Haydar emmim.
Allah Allah.
Haydar emmim kurban olurum.
Durdum divana, uydum Kur'an'a, niyet ettim. Allah rızası için bugünkü hocamın niyetine. Allah var ol, sağ ol hocam.
Sağ ol. Sağ ol kurban olduğum, sağ ol, sağ ol.
Arkadaşımız Allah bize göndermiş. Teşekkür ettim kendisine. Var olsun, sağ olsun. Bu memlekette böyle gençler Allah var etsin.
Amin amin.
Bu gençler oldukça biz yaşarız.
Değil mi?
He?
Güder. İyi, iyi yerinden koy fasulyeyi, iyi yerinden. Ha karıyla beni dövüştürme.
<laughs> Fasulye yapılacak yavrum, ta yapılacak.
Ne yapsın? Yüzden nasıl fasulye varsın ki? Biz umaracık, iyi kötü karı varır ya. Ya.
Ben eleyim de dedim, getir yanıma savurak.
Ya.
Doldurma, ser kurusun.
Ben karışmam onu derim ben, tembih ederim.
Onu söyle. Hani şimdiden yeri soğuk olmaz doldurursanız sizi şey diyor, kızıyor, böcükleniyor.
Hamidi'ye selam gönderdim Hamidi'ye de.
Hamidiye bol bol selam. Neydi? Potünümü bağına neydi?
Ne diyeyim? Hoca biliyor onu.
He?
Erzurum'un da.
Ortamıza şey dedik, Erzurum'un dağına kurban olan potünün bağına.
He, öyle çağırmış ha.
Ama ortamıza alırdık bunu aman. O günler bugünüm işte bilemiyorum.
Çocuğumuş o zaman.
Peki vallahi. Şerban'la diyeyim ta buralara gelirdik kız Şerban. Gedik Fadime.
Ya.
Ondan sonra Esme.
Ya.
Gencidik hiç ağa mısın kara mısın diyen olmazdılar.
Ya. Tabii ya.
Burada otu toplardık, yumurtaları toplardık, şeker giderdik, FARAŞLI'ya bükmeli derdik orada.
Baba bize beni çek.
Ya.
Gel. Çabuk gel. Hey, gel. Murat kavacı ben deliyim. He. Ama doğru mu? Babası. He he. Hi ha ha ha. Hi ha ha ha. Hi ha ha. Hi ha ha. Hi ha ha. Hi ha ha.